Arkadaşlar selamlar herkese. Ben Mehmet. Yine VS'lerle dolu bir video olacak. Birçok unsur olacak VS'lerde. Mesela eşit bir VS ne var Selim'de? Onda Sun Tzu Mundiok var. Bende Sun Tzu Osman var. Bakalım bunun VS'sini atacağız gibi. Özel birimle normal birimi kapıştıracağız gibi. Ve hatta temaları burada baz alacağız. Bakalım temaların ne kadar etkisi var gibi VS'leri atmış olacağız. Onda da buff yok. Bende de buff yok. Aynı şekilde komutanlarımızı ayarladık. İkimizin de çıkarttığı komutanlarda şövalye başı gibi unsurlar yok. Bakalım yavaştan videoya geçelim. Discord'da bizi bekliyor. Yanına geçelim. Sohbetimize ve VS'mize başlayalım. Sence Sun Tzu Mundiok mu döver, Sun Tzu Osman mı döver? Kardeş.
Sun Tzu Mundiok.
Neden Mundiok?
Neden Mundiok? Neden Osman değil yani? Bir lider komutan değil. Kıta kapasitesine rağmen. Ben aynı
Ama Osman'ın çok güzel hasarı var ya. Çok emin konuşuyorsun yine.
evet.
Yine çok emin konuşuyorsun. Sonra dayak yiyince hemen kıvıracaksın ondan sonrasında.
Ya
Osman zaten çok iyi. Ben her zaman söyledim diye başlayacaksın sonra.
yok şöyle. Yani Mundiok'un piyade buff'larının sanki daha bir önemli olduğunu düşünüyorum.
Kanka Mundiok'ta birazcık supportif bir komutan seçeneği var. Osman'da böyle bir seçenek yok.
Evet. Ama
Osman çok daha güçlü bir komutan 1 vs 1'de bunun için. Hani 1 vs 1'de Osman bence dövebilir gibi geliyor bana.
üçüncü becerisi piyade ekstra 15'erden 30 buff veriyor. Osman'ın liderliği bunu kırabileceğini düşünmüyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Bu arada yetenek ağaçlarımız aynı Selim'le. Yani yetenek ağacını göstereyim hatta ben.
Evet.
Piyade kısmı bu şekilde. Beceri kısmı, beceri yetenek kısmı da bu şekilde. Tabii bu meydan için geçerli bir yetenek ağacı. Garnizondayken de garnizon kısmından gitmek lazım.
Evet.
Şöyle göstereyim garnizon kısmında. Tamam. Yavaştan kanka VS'lere geçelim o zaman. Saldır kardeş.
Saldırıyorum.
Saldır kanka.
Evet. Aynı anda.
Rakam gözüküyor mu sende? Ne kadar vurdu? İki komutanın.
Yok. Yazmıyor ikisi de.
Niye gözükmüyor bu rakamlar? Neyse. Neyse problem değil kanka. Seni erittiğim belli her türlü.
Evet.
Rakamlar yazmıyor ya.
Şu an
Rakamlar yazsaydı daha net yorumlardık biz bunu.
sen daha çok vuruyorsun gibi de.
Ben seni evet bayağı sağlam eritiyorum ya kardeş. Ne oldu kanka? Döver diyordun. Mundiok diyordun. Osman'ı diyordun. Yani önce sen saraya düştün. Büyük ihtimalle böyle devam edecek bu. Ezip geçeceğim seni.
Sonradan açılır ya. Yani
Neyin sonradan açılır oğlum?
ne bileyim.
Sonradan nesi açacak? Sonradan açılan bir skill'i mi var Mundiok'un? Nesi sonradan açılacak?
Yok ama yani böyle bir şey yok ya.
He? Nasıl böyle bir şey yok kardeşim? İşte bildiğin vuruyor kafana kafana.
Sen şimdi Santuzu'yu ekstra şövalye başı falan yapmadın değil mi? Bir şeyler yapmadın.
Yok kanka yok. Abi videoda da görürsün, göstereyim.
Ürünün de yok, papın da yok.
Yok kanka, videoda da görürsün. Allah Allah.
Ağır ağır ezdin ya.
Allah Allah, deli midir nedir? Döver dedim oğlum ben sana.
O zaman Santuzu Martel gelmek lazım bir de.
Niye <laughs> kanka, mor komutanla sarı komutanı mı kapıştıracaksın? Ne alakası var?
Hmm.
<laughs> Allah Allah. Burada sadece Osman'la Mundok'u kıyaslamış olduk. Hani Sun Tzu'nun arkasında Osman her türlü daha güzel gidiyor. Yani bunu görmüş olduk.
Zaten seferde seferde zaten Santuz Osman yani
He. Yine
efsanevi komutanları olmayanlar için seferde Santuz Osman'ı genelde öneriyoruz zaten en çok.
kanka bak yine kıvırmaya bak. Yenilince kıvırmadı.
Seferde demiştim. Gün batımında. Ama tamam ben yani uzun bir süre Santuz'u ve Osman kullanmadım mı kayıp gün batımında?
Heh. Allah'ım yarabbim. Tamam kullandın da kanka, yenilince kıvırma dedim. Açık ara farkla yenildin ya. Bir ağır yaralı şeylerine de bir bakalım. Döndürelim ordumuzu. Kanka yani raporda da ezip geçmiş gayet yani Osman.
Evet,
4743'e 6436, bunu da görmüş olduk. Yani bir lider komutan arkada daha etkili olabiliyor.
evet, evet.
Şu an ben özel okçu birimiyle geliyorum. Yine ekipmanlar ve yetenek ağacı noktasında hiçbir farklılık yok ikimiz arasında.
Ekipmanları kaldırdım.
Ekipmanları, her şeyi kaldırdım. Bir şövalye başlığı, herhangi bir şey yok. İkimiz de klanda değiliz. Bakalım ne kadar bir fark olacak aralarında. Hani burada bir şey gözüküyor. Ben sana çok daha hasar vuruyorum. Senin tabii yine şansın orada devreye. Çok aşırı bir fark var kanka ya. Ve insana güzel hasar vuruyor bence.
Bakayım.
250'ye baksana. Yani ikimizin de şeyinde çok bir değişiklik yokken hemen hemen ortalama senden çok bariz belirgin normal bir hasar farkın var. Çok direkt sarıya düştün yani. Benden daha önce sarıya düştün.
Evet. Özel birim farkını görüyoruz arkadaşlar.
Tabii yani aşırı bir fark olmayacaktır raporda. Ama bu sadece şeyler de etki ediyor. Mesela ben meydana çıkarken az sonra zaten onu test edeceğiz. Ben meydana çıkarken okçuyu bufflayan bir temayla çıkıyorum. Selim okçuyu debufflayan bir temayla çıkıyor yeri geliyor. Mesela bunları da işin içine kattığımızda çok etkin rol oynadığını daha da göreceksiniz. Örnek olarak şimdi Selim'de Minamoto Cao Cao var. Bende de Minamoto Cao Cao var. Onunki özel birim, benimki değil. Ve ben burada Selim süvari temasını kullanacak. Ben de süvariyi debufflayan temayla her zaman sahaya çıkıyorum. Yani mecburi olaraktan böyle çıkıyorum. Bir de mesela bu şekilde kıyaslayacağız. Tabii ki burada hem temalar işin içine girmiş olacak ama mecburi olarak zaten böyle çıkıyorum. Meydana ben süvari debuff temasıyla çıkıyorum. Selim de hep meydana süvari buff temasıyla çıkmış oluyor. Bir de bunu kapıştıracağız. Bakalım ne kadar bir fark olacak arada.
Çok da beklediğim gibi ezmedi ya YSG.
Nasıl ezmedi kanka? Nasıl ezmedi? Bak sana şunu söyleyeyim mi? Yani Osman Sun Tzu'daki fark 1000 ne kadar 1700 civarında. Tamam mı? Bunları kıyasladığımızda. Senle benim aramdaki fark da bak 5228 ben ağır yaralım olmuş. 1500 fark var arada. Az bir rakam değil bu.
Yani özel birim tabii ki çok etki ediyor. Artı bir de daha şeyleri kullanmadık. Ben okçu buff temasıyla çıkıyorum sahaya. Sen okçu debuff'la çıkıyorsun sahaya. Bir de bunlar da var. Bunların da etkisi var. Birebir aynı değil kanka. Benim okçu sağlığım senden daha yüksek doğal olarak da.
Medeniyet özelliğinden.
Medeniyet özelliğinden kaynaklı.
Diğerleri aynı.
Biz seninle bizim okçu saldırımız niye burada eşit gözüküyor kanka?
Yetenek ağacımız aynı.
Yani Yeniçerilerin okçu saldırısı, savunması daha yüksek. Niye eşit gözüküyor bunlar?
O ekstra 200 artı 200 şeylik o şeyde yazmıyor.
Burada yazmıyor mu?
Tabii ki.
Özel asker oldu yazmıyor, tamam.
Kıta güçlerinin içinde ama daha güçlü.
Kanka şimdi sen süvari temanı seç. Ben süvari debuff temamı seçeceğim. Zaten hani eşit güçteki özel birim farkını görmüş olduk. Hani ama sahada gerçekten şu, mesela ben şu temayı kullanıyorum. Bu bana ne kadar süvari saldırımı %5 debufflıyor.
Bir de bir şey isteyeceğim senden. Evet.
Eksi %5 debufflıyor. Sahaya bu şekilde çıkıyorum. Süvari buff temasıyla çıkıyorsun sen. Aldın tamam. Bu temayı mı kullanıyorsun?
Evet.
Normalde meydanda.
Evet, bu temayı kullanıyorum.
Tamam. Yani çünkü böyle çıkıyoruz.
Evet. Bir de senden
Bu ne kadar etki ediyor bunu göreceğiz. Şunun VS'sini atabiliriz. Aslında bu VS'yi nasıl atarız? Bu VS'yi Yeşim'le senin atman lazım. Yeşim müsait misin? VS atabilir misin?
Tabii ki lakin boş kıtam varmış. Tamam.
Şunu isteyeceğim ben senden. Belisarius Minamoto ile sahaya çıkmanı rica edeceğim. Ya da Minamoto Belisarius çık. Selim de Belisarius Minamoto çıkacak. Hani nasıl bir fark olacak arada? Yani burada Belisarius önde olunca nasıl bir etki yaratıyor? Yetenek ağacı kötü olmasına rağmen.
birkaç ayar.
Hadi saldır kanka, şunu bir bakalım, sonra Yeşim'le senin VS'ye geçeriz.
Tamam. Saldırıyorum.
Saldır.
Saldırıyorum.
Saldır kardeş. Aa. Ben Minamoto Cao Cao tabii ki meydanda benim için yine verimli. Ama ben yani temayı farklı kullandığım için benim Minamato'm Selim'in Minamato'su kadar iş yapmıyor. Hem özel birim değil, hem süvari debuff temam var. Böyle olunca doğal olaraktan meydanda bakın bu kadar aşırı bir güç farkı oluyor. Nasıl eridiğime bir baksanıza. Yeşim görüyor musun nasıl eridiğimi sen?
Şu an seyrediyorum, evet.
Aşırı bir şekilde eriyorum ve hani bunları anlatmak lazım. Hani özel birim bunun için bu kadar önemli. Ya da en fazla iki birim kullanmak birazcık daha doğru olacaktır. Çünkü tutup da 3 birim tutarsanız bir tane biriminiz debufflanacak temadan kaynaklı. Ben okçu piyade gitmeyi düşünüyorum. Süvarileri Cengiz'i kasmamamdaki sebep de bu mesela. Cengiz Han'ı ben kassam bile debufflı bir Cengiz Han'la sahada oynayacağım. Özel birim değil. Çok fazla verim alamayacağım. Bir Selim'in ya da Yeşim'in aldığı verim kadar verim alamayacağım ben Cengiz Han'dan. Osmanlı olmama rağmen, beceri hasarına dayalı bir kompozisyonum olmasına rağmen böyle bir fark oluşuyor arada.
Eridin gittin.
Eridim gittim kanka.
Vallahi öyle. Nasıl bir rapor gelecek onu da merak ediyorum. Yine seni de güzel erittim. Fena değil. Fena eritmedim yani. Ama bunlar çok ince noktalar olsa da önemli noktalar. Çok ince düşünceler olsa da önemli bence.
Evet.
Yani bir geleceği planlıyorsun. Hesabının geleceğini planlıyorsun. Hesap gelişimi açısından bunlar önemli detaylar bence. Ufak olduğu kadar.
3 birimi en büyük balinalar oynar diyelim yine de. Biz 2 birim tercih ediyoruz.
3 birim yine oynanabilir. 3 birim yine oynanabilir. Canım şu anda ben 3 birim çıkıyorum sahaya.
Ama 2 birim oynamak daha mantıklı.
2 birim oynamak daha mantıklı. Bak farka bak. Yani 1400 civarında bir fark oluşmuş oldu.
Evet.
Okçuda fark daha fazla kanka. Bak okçuda tema kullanmamamıza rağmen.
Okçuda YSG'nin yani artısı daha bir şey. Bir de Osmanlı beceri hasarı dediğin gibi veriyor. Hem de YSG beceri komutanı. O yüzden double buff gibi bir şey senin YSG.
Yani evet, Osmanlı çok fark ettirdi gerçi. Osmanlı'dan kaynaklı bu kadar fark var. Aslında doğru bak, bunu çok şöyle yorumlayabiliriz. Sen Almanya'sın.
Evet.
Onu hiç düşünmedim ben. Almanya olduğun için ben Osmanlıyım. Benim Minamoto Çağçağım yine iş yapıyor tüm bu debufflara rağmen. Ama sen Almanya olduğun için senin YSG'n çok etkisiz kaldı. Hem özel birimin yok.
Evet.
Ya burada Osmanlı'nın gücünü de görmüş olduk aslında. Tüm debufflara ve artı Selim'in aldığı buff'a rağmen her türlü benim Minamoto Çağçağım yine birazcık iş yapabildi Selim'in okçularına göre. Alo.
Osmanlı'nın beceri %5'i çok önemli.
Öyle öyle kardeşim.
Osmanlı zaten late game'in en iyi medeniyetlerinden biri ya. Bunu bir kez daha anlamış olduk.
Minamoto Belisarius mu? Belisarius Minamoto mu? Arada nasıl bir fark var? Belisarius defansı kırıyor ya. Ya bir ara böyle bir tartışma vardı eski oyuncularda. Belisarius önde olunca daha güçlü oluyor gibi bir tartışma vardı. Eskilerden gelen bir tartışma.
Anladım. Ya iyi de Minamoto Belisarius'ta da tabii ki bir Minamoto dönecek.
E kanka anlamıyorsun. Yani bu bir tartışmaydı. Belisarius Minamato'nun daha iyi olduğunu söyleyen bir kitle vardı. Ve bunu test etmiş olacağız.
Farmı ben Chao ile kesiyorum.
O yüzden diyorum.
Yok, ben artık Belisarius'ta farm kesmeyi sen de ben de bırakalı. Çok uzun zaman oldu.
Yıl oldu.
Aynen.
Ha bak şimdi mesela Yeşim bunu dedin yani Belisarius'la farm bırakalı çok zaman oldu diyorsun ya.
Hı hı.
Mesela bu şimdi sen Belisarius'la farm yapmayı bırakalı çok uzun zaman oldu diye ki Belisarius'u şu anda daha çok barbar keserken kullanıyorsun. Hani bir sahaya tam çıkartmıyorsun. Değil mi?
Evet.
Ya bu Belisarius'u çöp yapmaz. Yani sonuçta daha iyi bir seçenek var elinde. Çağ gibi bir seçenek var. Belisarius'tan kullandın, bunun ekmeğini yedin ve arka plana attın. Şu anda Chaon var, onu kullanıyorsun. Bunu ben hani insanlara tam anlatamıyorum. Belisarius çöp değil abi. Hani senin çağın yoksa Belisarius elindeki en güzel seçeneklerden bir tanesi. Bu Belisarius'u çöp yapmaz.
Kesinlikle. Bir de biz bir takım oyunu oynuyoruz ve hali hazırda şu an savaşın pozisyonuna göre gerekirse ben Belisarius'u kullanarak 3-4 kuta birden süvari çıkacak haldeyim şu an yeni KVK savaşımızda. Şu an sizin attığınız yetenek ağacıyla da Belisarius'u tatlı tatlı kullanabilirim. Selim'le yapacağım VS'teki sonuca bağlı tabii.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Belisarius bir support komutan. Yani Eftelya'dan çok bir farkı olan bir komutan değil. Yani rakibin hem saldırısını hem savunmasını kırıyor. %30 boyunca odaklandı. Bir süvari oyuncu için güzel bir komutan Belisarius her türlü.
Kesinlikle.
Süvari olmayan insanlar için de elinde çağısı yok diyelim ki. Belisarius önde, Baybars arkada farm kesmeye çıkmanız gerekiyor. Farm kesmek istiyorsanız, farm yapan oyuncuları kesmek istiyorsanız bu ikiliye yani eliniz mahkum her türlü çağınız yoksa. Leş kasmayı çok küçümsemeyin ya. Yani leş kasmak sizin bir profilinizdir. Bu profili yüksek tutmaya, kaliteli tutmaya, zengin tutmaya çalışın. Burada T1 ölüleri değil, T4, T5 ölüleriniz çok olsun. Yani kastığınız leş sayılarında bunlar gözüksün daha çok. Tabii farm yapanlar da genellikle T1 koyuyorlar ama bazen T4 de koyuyorlar. Her türlü bu leş sayınızı rahat bir şekilde arttırabiliyorsunuz farm keserek.
Yani iyi bir klanda oynamak isterse arkadaşlar zaten klanların info menüsünde sadece güç değil arzu edilen kill sayısı da yazıyor her zaman.
Şeyde
30-35 milyon olman yetmiyor, 50 milyon olman yetmiyor. Talep edilen bir de kill sayısı oluyor her zaman disiplinli oynayan klanlarda. O yüzden çok çok önemli farm kesmek. Belisarius'un ben oyunun en başlarında çok ciddi anlamda Belisarius'la kill yaparak yani farm kesmeyi tamamen Belisarius'la yaptım. Çünkü başka elimde komutanım yoktu. Chao'yu fulllemek oyunun başında mümkün olmadığı için.
ya şöyle bir şey de var. Ya ben insanlara şey dedim. Çok fazla en güçlü valiyi oynamayı sevmiyorum demiştim. Onu aslında bir açıklamak da lazım. Benim de hatam var burada. En güçlü valiye T4 iken de ben yine her zaman oynamaya çalışıyordum. Sevmiyorum dediğim şöyle bir şey var. Üst sıralarda hiçbir zaman olmaya çalışmadım T4 oyuncuyken. Ama gidip de 15. sıralarda, 20. sıralarda her zaman valiyi bitirmeye çalıştım. Leş kasarak. Aşama sıralamalarında şu 3 ödülü her zaman almışımdır. Hız kullanmamışımdır valilerde. T4 vaktinde. Ondan sonrasında leş zamanı elimden geldiği kadarıyla leşimi hep kasmaya çalıştım. Krallık kurallarına uyacak şekilde tabii ki. Şu an T5 olduktan sonrasında da valiyi artık oynamaya başladım. T5 oyuncu valiye rahat oynayabiliyor. T4 oyuncu için vali çok masraflı oluyor. Hani bunun ayrımını da yapmak lazım. Valiye komple oynanılmayacak diye bir şey yok. Aradan 1,5-2 yıl geçtikten sonra siz T5'lerinizi açtığınızda valiye oynamanız gerekiyor. Hızlarınızı basmanız gerekiyor. T4 iken çok fazla zorlamayın kendinizi sadece. Hızlarınızı çok fazla harcamayın. Sarı heykel etkinliklerini oynayın. Ama leş sayısını kasın. Yani leş sayınızı arttırın. Hem beleşten valide bir 20. 15. sıralara girmiş oluyorsunuz. Hem de profiliniz zenginleşmiş oluyor. Profiliniz güzelleşiyor.
Alo.
Alo Yüksel, hoş geldin kardeşim.
Hoş geldin.
Senin kitlenin %90'ı T4 oyuncusu. Biz de o zaman oyun oynamayalım mı? Vali oynamayalım mı?
Ya ne zaman vali oynayın dedik T4'lere. Bu doğru bir şekilde
Efendim.
Yani ben şu zamana kadar oynadığım bütün valilerden çok pişmanım.
yönlendirmek insanları.
Şu anki aklım
Evet.
Kendinizi
olsaydı kesinlikle Mehmet'i dinler. T5 açana kadar valide kendimi strese sokmazdım. Yani komutan açmak başka bir şey, vali oynamak başka bir şey bu arada.
yani burada amaç insanları doğru yönlendirmek. Sen şimdi şöyle bir şey düşün. Özellikle free to play oyuncular, T4'ler, hani hiç yani çok fazla para yatırmayanlar zaten geç bir şekilde güçlenecekler. Yani zaten free to play'lerde şu an şöyle bir algı var. Bunu zaten yıkmaya çalışıyorum. Yani sarı komutan kasılmaz algısı var. Kasamıyorlar algısı var. Adamlar validen zaten ümitlerini kesmişler. Adam tutup da valide hızlarını harcayacağına tutar bir sarı heykel etkinliğinde hızlarını kullanır. Çağ çağ mı kasıyor? Valide tutup da Martel'i ne yapacak bu adam? Hızlarını buraya harcayıp. Yani çağ kasıyorsa gider. Süvari ise sarı heykel etkinliklerine oynar. Çağsını daha hızlı fuller zaten. Yani ya da piyade oynuyorsa Martel elinden geldiğince yine oynar. Mesela Martel mi oynuyor? T4 oyuncu hızlarını birazcık yatırır. Leşini de kasmaya çalışır Belisarius Baybars'ıyla. Martel'e yine oynamaya çalışır tabii. T4 oyuncu da oynamaya çalışır. Ama bir T4 adamı vali yıpratıyor. Bu gerçek olan bir şey. Bu yani oyunu farklı bir şekilde anlatmanın bir anlamı yok ki insanlara asıl. T4 oyuncu vali oynuyorken vali yerine abi saray heykel etkinlikleri oynaması lazım. Ben kasarken de öyle kastım. Ben T5 yaşına kadar vali oynadığımı gördün mü sen benim?
Belisarius'un yetenek ağacını değiştiriyorum da tavsiyeleri üzerine.
Barışı korumada sol altın et sonuna kadar gidiyorsun değil mi?
Safkan.
Evet gitti. Komple gitti de sanki artık gitmemek mi lazım? Biraz daha meydanda güç odaklı oynamak istiyorum da Yüksel.
Yeşim hareket hızından çok kısmış olursun o zaman. Doğru olmaz o.
Selim'i döveceğim şekilde VS'leri ayarlarsak çok daha motive olurum dermiş.
Bunda asla dövme şansım yok. Hadi gel. Gel gel.
Biliyorum dayak yiyeceğim.
Yine büyük. Yine büyük konuşuyor. Yeşim buff'ın var mı üzerinde? Buff.
Hayır, herhangi bir buff'ım yok.
Benim de.
Tabii. Şöyle bir şey var. Ya Minamoto Belisarius'u büyük ihtimalle döver zaten. Ama bir ara şu algı vardı sadece. Belisarius önde olunca işte savunmayı falan kırıyor. Minamoto daha sağlam hasar vuruyor. Ve daha güçlü oluyor gibi bir düşünce vardı insanlarda. Hani Belisarius Minamoto ikilisi nasıl bir ikili olacak? Bunu görmüş olacağız sadece. Ne kadar daha etkili olacak? Çünkü beceri yetenek ağacı her türlü daha güçlü zaten. Hareketlilik yetenek ağacından. Yetenek ağacı farkı burada kendini gösterecektir bence sanırım. Bir deneyin bakalım nasıl olacak.
Pardon.
Saldırıyorum.
Ha.
Selim sen bu saldırıyorum olayını çok beceremiyorsun.
Şeyde o.
Bunu Yüksel daha iyi yapıyor. Yap kanka Yüksel yap bir.
Boğazlarım ağrıyor ya.
Bu arada Yeşim daha fazla vuruyor Selim sana. Hareketlilik yetenek ağacında. O bariz belli.
Sen daha hızlı öfke yenileyeceksin.
200.
Tek
Sonuçta işimin yetenek ağacını az önce ben yaptım.
hemen yine bak kıvırıyor ya. Yine kıvırıyor ya. Ya oğlum olay o değil. Aşırı bir fark olmadı aralarında. Eşit gidiyor gibi. Şu an birazcık sen öne geçtiğin gibi büyük ihtimalle işte öfke yenilemesi vesaire o sayede öndesin öfke yenilemesiyle. Hani ama o kadar aşırı derecede küçümseyeceğin gibi bir etki oluşmadı fark ettiysen. Çok birazcık başa baş gidiyor ya.
Çok da başa baş gitmiyor ya.
Başa baş gitti kardeş birazcık. Sonrasında yavaş yavaş dövmeye başladı. Hızlı öfke yenileye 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 yenileye.
Şu an bayağı erimeye başladım ama lakin Mehmet'in dediği gibi başında güzel vuruyordum yani.
Şu an biraz erime. Kaç kaç Yeşim? Kaç Yeşim kaç? Buradan sonrasında savaşın.
Kaçmayacağım. Daredevil'den korkan Daredevil olsun. <chuckles>
Belisarius'un önde olmasının güzel yanlarından bir tanesi hızlı olması. Yakalayabiliyorsa yakalasın. Aa.
Yok, fark çok bariz belli.
Şu an bariz oldu evet.
Evet.
VS'nin sonuna doğru Minamoto Belisarius her türlü daha iyi oldu. Yani Belisarius'un defansı kırması sonra Minamoto'nun vurması falan biraz çok bir etki etmedi kardeş. Yeşim bu sana kesin kötü yetenek ağacı yaptırttı. Az önce dedi ya yetenek ağacını sonuçta ben yaptırttım falan diye.
Sorgusuz sualsiz sıfırladım.
Öfke
Keşke bir sıfırlamadan biraz üzerinde konuşsaydık.
öfke bitmeyen Hiddet'e dahil hepsine verdim.
Öleceğim. <chuckles> El Fatiha.
Öyle bakalım. 1900'lük bir fark var arada. Kardeş. 1900'lük bir fark var.
Tamam.
Tabii ki her türlü Minamoto önde, Belisarius arkada daha güçlü. Belisarius'u öne aldığın zaman savunma azaltmasının vesaire pek bir önemi olmuyor.
Çok
Cengiz Han Cao Cao vs'si atacaksınız Yeşim. Selim sana meydan okudu. Onun da sebebi şu.
Hı hı.
Cengiz Han'ın yetenek ağacında bir haklı payı var orada. Yetenek ağaçlarını kıyaslayacağız. Evet, Cengiz Çao yapacaksınız.
evet.
Yetenek ağaçlarını burada kıyaslayacağız. Çünkü geçen VS'de şu şey etkisi alınan beceri hasarını düşürürü biz kapatmıştık ya. Hani bu acaba Cengiz Han Cao Cao VS'lerine nasıl bir etki yaratacak? Yani bu yetenek ağaçlarını kıyaslamış olacağız burada. Birincisi Selim, senin yetenek ağacında hareket hızı oranları daha yüksek. Eğer bu VS'yi döversen, eğer alırsan senin yetenek ağacının çok daha iyi olduğunu kabul edeceğim.
Evet.
Hani bu şu anki kullanmış olduğun yetenek ağacının. Onu da söyleyeyim sana. Çünkü hem daha hızlı ama Yeşim seni eritiyor gibi ya sanki bariz mi? Yani çok eşit gidiyor. Yo sen erittin lan. Sen daha önde gittin. Yeşim daha önce sarıya düştü.
Yok yok yok.
Ben pasif beceri daha fazla vururken Selim direkt beceri vuruyor. Daha yüksek beceri vurdu. Enteresan bir şekilde.
Şans faktörleri de devreye giriyor burada tabii ama çok
Evet.
Yok yok yok.
Aynen.
aşırı başa baş.
Şu an için hiç ekstra vurmadı.
Çok aşırı başa baş.
Vurdu Selim.
Çok aşırı başa baş gidiyor Selim vs. Ben sana söyleyeyim.
Saldırı.
<laughs> Bak Yüksel gibi diyeceksin onu. Sen Yüksel gibi demiyorsun.
Şu an ben güzel vurdum.
Çok başa baş gidiyor.
Selim.
Bakacağım.
Evet, çok tatlı oldu.
Ha önce
Şu an ben beceri daha güzel vuruyordum.
Her türlü
bu sefer de sen kırmızıya daha erken.
her türlü benim yetenek ağacım, evet, ben kaybetsem bile bu VS'yi benim yetenek ağacı daha iyi gibi oldu.
Niye kanka?
Ben o kadar hareketlilik hızından kasıp Bu kadarcık az bir gücü tercih etmem.
%6 hareket hızı daha düşük Yeşim'in. Bu vs şimdi bak Cengiz Han'ı şeyle kapıştırdığımızdaki olay bu sonuç. Cengiz'i Cengiz'le kapıştırdığımızda, yani beceri komutanlarıyla yapılan VS'lerde. Ama tabii %6 hareket hızı daha çok tercih edilebilir. Yani çok birbirine yakın yetenek ağaçları aslında. Çok da bir farkının olmadığını görmüş olduk bu yetenek ağaçlarını.
Evet.
Rise and Peace Devil.
Yok, benim için benim yetenek ağacım kaybetmedi sayarım.
Raporu bir paylaşırsanız
Çünkü arada 100 ağır yaralı fark var.
ben bir yandan yetenek ağacını da göstereyim. Selim'in yetenek ağacı bu. Süvari kısmı bu şekilde. Beceri kısmı bu şekilde. Şuraya kadar gitmiş durumda. Bir tane de barışı korumada var. Şu da Yeşim'in yetenek ağacı. Full öfke kısmı açık. Süvari kısmında da şuradan öfkeye gidilmiş durumda. Ama hareket hızlarından şurada bir %3 kısılmış durumda. Diğer ağaçtan farklı olarak. Şurada da aynı şekilde bir %3 kısılmış durumda. Bir önceki VS'te dövmüştün değil mi Yeşim sen?
Evet.
Şimdi hani Takeda'sı güçlendi ya Selim'in. Hani bir at Takeda'nın resmini kanka bana ne hale gelmiş onu görsün hem insanlar.
Hı hı.
Takeda böyle güçlenince bu sefer acaba bir önceki VS'den nasıl bir etki yarattı? Farklı bir etki yarattı. Bunu göreceğiz. Çok az bir fark oluşmuş aranızda ya. Yeşim çok az bir farkla dövmüş seni.
Evet.
Tabii son saniye golü.
10 saniye dövmüş.
Ben o yüzden hareketlilikten kısmam diyorum ya.
Burada yani hareketlikten kısılmaya da bilir. Evet. Yeşim senin kararın ne? Yani eski yetenek ağacına mı döneceksin, bu yetenek ağacında mı kalacaksın?
Yani Antik'te bir an evvel şu an önümde antiği düşünmem gerekiyor. Antik'te bir an evvel yenilenmem için hız da önemli gibi geldi şu an bana.
Ben Selim'le burada aynı fikirdeyim. Yani yine aslında da normalde hiç kolay kolay aynı fikirde olmayız ama bence de sanki bir önceki yetenek ağacı daha, yani Selim'in kullandığı yetenek ağacı daha iyi gibi. Çok az bir fark var arada. Hani hareket hızından %6 kısmaya çok da değmez sanki. Kanka sen zaten fulllemiş gibisin ya. Bir becerisi kalmış sadece.
Yanımızdaydın gitmişsin diyorum.
Ya beni biliyorsun ya, ben öyle bir yere sabit bağlanamıyorum.
<laughs>
Saldırı! Allah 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 yürü.
Yahu.
Oy oy oy.
Oğlum bu Selahaddin Takeda hasar yemiyor yine ya.
Oy oy oy.
Yemiyor yemiyor. Uf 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 uf. Takeda'nın levelinin artması nasıl çok yansımış VS'e. Bir de fullense ustalık becerisi açılsa nasıl bir hale alacak acaba?
O değil de siz puan yapıyorsunuz böyle.
E kanka çok bir puan yapılmıyor. Bir de benim puan yapmam lazım zaten. Yine eşim dövüyor Selim seni. Sanki.
Evet. Sanki bence de dövüyor.
Bir de çünkü daha bir de canı yere inince diğer becerisi açılacak. Şu an sen öndesin ama az sonra Yeşim öne geçer büyük ihtimalle tekrardan. Bunu aslında bir Takeda fullendiği zaman tekrardan bir denemek lazım. Bir de Selahaddin fullendiği zaman. Tabii ki insanlar çok küçümsüyor ama hani Selahaddin'in son 4 becerisi tamam, hani becerileri yükseltirken bir özellik artmıyor ama ustalık becerisi de o kadar küçümsenecek bir şey değil bence Selahaddin'in.
Yani
Selim dövüyor görüyorum ben ama tam
Ben de övüyor görüyorum.
şu an evet sen dövüyorsun kanka. Niye dövüyorsun oğlum sen hala? Ben canı yarıya inince canı yarıya canı yarıya inince Yeşim döver zannettim oğlum.
bayağı dövüyor şu an. İlk başta hani
Bu komutanlar fullenince ne deli olacak böyle Selahaddin Takeda. Aşırı deli olacak bu iki komutan fullenince.
iki katıma yakın vurmaya başladı. <laughs> Üç katıma.
Aa bu hakikaten 821 bine ben konuşmaya daldım. Takip edemedim. Canın yarıya düşünce Cengiz'in işte dördüncü becerisi devreye girecek ya. O zaman bir öne geçersin diye düşündüm Yeşim. Oho ölmüyor ya. Hasar yemiyor. Tam iyice tanklaştı komutan.
Takeda gerçekten efsane bir ya.
O zaman haftaya salı VS'nin tekrarını istiyorum. Talep ediyorum.
Tabii ki acaba nasıl bir fark olacak bu?
Of,
Kanka bir de Selahattin fullenince bir vs daha attıralım size.
Tamam.
Hani
O da 1,5 ay sonra.
O zaman ben geliyorum oraya doğru.
aa şey deneyelim. Richard Martel getirsene. Richard Martel'e karşı şu anki hali nasıl oluyor?
Hı, olabilir. Dur geliyorum.
Gel bakalım bir Richard Martel'e karşı vs attıralım Selahaddin Takeda'yı.
Rise and Peace Jade Star.
Uf çok fena dövdün ya kanka, bu kadar bir rapor beklemiyordum hakikaten.
büyük büyük dayak yedim.
Kırmızı bile olmadım ya. Kırmızı bile olmadım.
Kanka Cengiz Çao full. Selahaddin Takeda daha tam Takeda'nın ustalık becerisi açılmamış durumda.
İyileştirmeye bakar mısın?
3 yıldızlı favorimi alayım.
Ya ben hakikaten şunu görünce canım Selahaddin Takeda kasma. Uf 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 oğlum bu ne böyle? Bu ne böyle? İkiye katlamış. Vay arkadaş.
Turbo kurtar beni.
Çok fena bir rapor çıkmış kanka ortaya yine ya. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Daha doğrusu VS videosu çok uzadı. Devamı yarın gelecek. Yarın yüklemeye çalışacağım. Şu vali olayına tekrardan bir açıklık getireyim ben. Daha önceki bir videomda Sezar Valisi'ni oynamayı sevmediğimi söylemiştim. Bu Sezar Valisi'ni birçok arkadaş Sezar ve tüm valiler olarak algılamışlar. Hani tüm valiler için geçerli değil bu. Martel Valisi'nden itibaren ben valilere oynamaya çalıştım ama hız basmadım. Sadece düşman öldürme, leş kasma kısmına oynamaya çalışmıştım. T5 açına kadar hiç hız basmadım ama. Yani oyunun başında bazen Belisarius Baybars hazır olmayabiliyor. Sezar Valisi'ne yetişmeyebiliyor. Ama Sezar Valisi'ne Belisarius Baybars olanlar Sezar Valisi'ne de yine oynamalı düşman kesme etkinliğinde. Hız kullanmak da sizin tercihiniz tabii. Hani ben burada hiç vali oynamayın vesaire diyecek halim yok. Ama her türlü oyuna az para yatıran arkadaşlar için her türlü sarı heykel etkinliklerini oynamak daha karlı olacaktır. Tamamıyla sizin tercihinize kalmış bir şey. Nasıl istiyorsanız öyle oynayın oyununuzu. Ben kendi tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum sadece. Mevcut krallığında birazcık güçsüz olup T4 olan arkadaşların vali oynarken nasıl bocaladıklarını ve daha sonrasında o hızları valiye kullandıkları için nasıl pişman olduklarını çok defa gördük. Ama bazı T4 oyuncuların da valiye nasıl asıldığını da gördük savaşçı arkadaşlarında.
Bu birazcık yine tabii dediğim gibi sizin tarzınıza göre değişecek bir sistemdir. Şimdilik videoyu bitirelim. Yarınki videoyu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Tekrardan söyleyeyim bunu. Çünkü çok güzel vs'ler var. Gerçekten çok güzel vs'ler var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.